Oğlum elleme.
Adamı niye sikerim amına kolumu oğlum.
Lan ne yaptım amına koyayım ya? Ne yaptım?
Oğlum elleme şu adamı ya.
Bak lan oğlum.
Aç şu kapıyı ya.
Bak oğlum.
Tamam. Aa, açıyorum ya.
Aç şu kapıyı sikeceğim bu.
Adam bir lan. Şerefsiz ya.
Lan tamam ne bağırıyorsun ya? Aç hadi aç.
Amına koyayım.
Müzik la müzik.
Lan git. Amına koyayım oğlum.
Anan avradını sikeyim bana sattın oğlum.
Ama sen lan.
Niye dağıldın?
Bağırma oğlum bağırma.
Ben ne yaptım?
Yolda gördük de geri döndük ya.
Sen yaptığın ben yap şimdi. Ne takılıyorsun?
Ben dağılmadım baba vallahi.
Sen yaptın ya lan.
Vallahi ben dağılmadım. Baba ben ne dedim de sana?
Bana geldi oğlum.
Işık burada mı yatacaksın sen bugün?
Kim ne?
Tamam git.
Tamam gidiyorum.
Elini elini yıka, şey, ayağını yıka, yemek. Ayağımı seni çıkar seni.
Ne zaman ben her gün geldim? Her gün mü geliyorum ben ya? He?
Sen burada mı yatacaksın Işık bugün?
He. Yatayım mı abi?
Gir de yat ha, sevdiğine yat sen.
Hasılat nasılydı? He?
Nerede almış? İmkan
Hani?
Ya oğlum siktir git lan.
Bakayım.
Kim aldı işte?
Tam 20'ye bak.
Oğlum siktir git.
Bakayım 20'ye.
Oğlum git.
Bakayım bakayım.
Burada mı yatacaksın Işık?
Bak sen de sen sikerim valla senden lan. Yapsan kavga çekiyor.
Oğlum te- terbiyeli konuş benimle bak.
Hakikaten yok. Ne çekiyor ya? Ne çekiyor? Yarak bana çekiyor lan.
Çekmiyorum ha.
Doğru oluyor bu.
Bağırtırma ya. Sen de yarın kömür çıkmış, yarın kömür al. Tamam mı? Telefon mesaj geldi. Kömürümüzü al yarın.
Çek oğlum sen de.
Ne çekme şu iman. Şu elin ayağını yıka gel.
Çekmiyorum. Gel yemeğini ye gel.
Hadi şu elin ayağını yıka yemeğini yıka oğlum hadi. Çekme şöyle şu gel anlatacağız gel.
Tamam hadi. Gel hadi hadi.
Elini yıkasın bırak gel.
Gel otur şuraya gel sevgi de yesin.
He?
Gel lan gel bir şey yapmaz bak.
Lan gel Allah'a bir şey yapmayayım gel.
Elini yıkasın, elini yıkasın bırak şunu şöyle elini.
Lan elleme Işık elleme.
Bana vuracağın amına koyayım lan.
Yılan yesin ya.
Seydi para alıyor Seydi. Lan dövüşüyorlar lan.
Tamam.
Şuradan teker teker sana.
Tamam gel gel vallahi gel.
Nasıl git?
Tamam elleme.
Barışın oğlum.
Bu seni.
Gel gel. Tamam vallahi ellemiyorum.
Barışın barışın.
Lan vallahi.
Lan sen de çekme lan.
Tamam lan şerefsiz.
Tamam yok ha gel elini. Amına koyayım yemeğe yaptı adam.
Lan git. Bu sikerim amına koyayım bu oğlum.
Aa, alıyor alıyor alıyor. Aa çekedi orada. Kaç. Kaçıyor lan kaçıyor. Aa, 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 aa.
Lan lan! Lan!
Şey kalbimi sen tamam. Tamam.
Ha bir sigara ver de gideyim.
Birer sigara ver de gidek biz hadi.
Yapma seni lan!
Seydi.
Hadi lan!
Hadi.
Sağ ol baba.
Lan ne yaptık ama?
Vatan çocuğu.
Sana hocam. Gel Seydi.
Adam, adam gibi ya, adam çocuğu.
Gel Seydi otur abi ne olur gel.
Yemeğin yemiyorsun baba.
Otur. Ateş ver. Ateş ver.
Takılmayın lan söylüyor.
Ya bana bir şey demez.
Takılmayın.
Amcam bunu var.
Sigara içek de gidelim.
Ellerini ellerini ellerini.
Dur kibrit at kibrit. Yıkadı ya abi daha ne yıkayacak?
Lan sikiyorum sana.
Ben gidiyor be.
Bakalım sen.
E gidiyor.
Tamam.
Lan.
Bir sigara içek de baba sigaralar içek de gidek.
Lan lan bu, lan bu, lan bu, lan bu, lan bu, lan Lan bu, lan.
Bir de bana.
Ya bana lan bu, lan bana kodumun görü.
Lan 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 dövüşmeyin lan.
Oğlum bu zaten edecek lan.
Tamam baba çekmiyorum çekmiyorum.
Ne diyor lan?
Çekmiyorum baba tamam.
Hadi bir dakika.
Gel sana bir tane gel gel alma bak.
Kim?
Sana gel. Sana gel. Gel lan. Sana buraya gelmedim.
Amcamın oğlu boş ver. Gidiyor, koyma.
Ben baba ben ne yaptım sana?
Sana buraya gelme. Hayvan.
Utanma yok ki bunlarda. Amanın şey yapamam ben.
Hadi siktir
Gidiyor.
Git oğlum git ben gelmiyorum git sen.
He?
Geç. Geldi yemeği.
Sana çek lan.
Çekmiyorum baba baksana.
Beş beş
Yok abi gidiyorum bir şey diyorum baba.
Hadi gidelim.
Seydi bana bir şey demez oğlum.
O bunu da bu amına koyayım. Ne oturtuyorsun?
Şşş. Bir 20 milyon ver de yarın vereyim.
Ya ne vereyim oğlum? Ben para alamam.
Hani aldığın 20'yi göster bakayım.
Sana ne? Bokumu nasıl düştü?
Onu da ver onu.
Lan siktir lan oğlum ya hayvana.
Ekrem abi söyle de onu versin. O param yok ya.
Param yok oğlum git.
Benim de yok benim.
Bana ver, bana ver.
Yürü hadi yürü.
Ben şurada cebine getirdim, cekete getirdim.
Elini cebine
Tamam.
Ha, yarın ceket getireyim abiye gel.
Getirdim. Cekete gitti.
Bozuldu ana.
Oğlum dağılma şu adama ya.
Ben gel ince.
Cekete gitti ya.
Dağılma Yusuf şu adama hadi gidelim.
Cekete gittim lan.
Hadi gidiyor musun?
Gidiyorum amcam abi.
Seni de gittin aslında. Hayvan.
Tamam yarın Allah sana bir ceket.
Sen nesin oğlum?
Tamam oğlum alacağız.
Gel bana çeker tut, çeker tut,
Yarın gel kahveye vereyim.
Bak bak.
Tamam.
Bak ya ya.
On gibi gel on gibi.
Selam lan dedim sen. Bir şey yok. Ne var?